Evet arkadaşlar, arıların son durumu bu. Güneşli bir hava bugün. Kovan dip tablasına bakalım. Evet, biraz varroa dökümü var. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Önlerde ve arkalarda biraz varroa dökümü var. Evet, arılarda bir yavru uçurma faaliyeti bol bol. Ee, havalandırma, kanat çırpma faaliyetleri. Giriş deliğini biraz açalım, arılar çalışsın, rahat rahat çıksınlar dışarı. Evet, zayıf kovana da bakalım, herhangi bir faaliyet var mı? Zayıf kovanda içeriden dışarıya kek atmış. Yine varroa düşümü var. Bir miktar arı polen yemiş. Polen artıkları var dipte. Arının sindirim yaptığı, tükettiği. Evet, onun haricinde içine bakıyorum, herhangi bir mum kurdu var mı? Mum kurdu yok. Ee, şekerin kek yaptığımızda kalın gelen, erimeyen, e, kalın kalan toz kısmının suyunu çekmiş, kalanını dibe atmış. Evet, arıların durumu bu. En son yüzde seksen beşlik formik asit vermiştik. Formik asit bitmiş. Evet, kovanın hem stok hem yavru durumuna da bakacağız aynı zamanda aktarırken. Fazla rahatsız etmek istemiyorum. Evet, duvar çerçevesi. Mesela üç tane duvar çerçevesi vardı bunda. Evet, bir duvar çerçevesi daha, bir tane çanak dikmiş. Ballı polenli full. Çanak dikmesi gayet normal. İçi boş zaten.
Stokları yerindeydi bunun. En son besleme yapmamıştık. Evet, yine ballı polenli duvar çerçevesi full. Da yine yerine koyuyorum. Tabi taraf yoğunlaştı. Doğal olarak. Evet, bu çerçevede yavru vardı daha önce. Evet, hala kapalı pupa, açık pupa, larvalar var. Ee, günlükler var. Yavrulu bir çerçeve. Demek ki yüzde seksen beşlik fazla bir zarar etmemiş buna. Birinci yavru çerçeveyi aldık. Evet, ikinci. Bu da e, yine açık larvalar ve kapalı pupalar var. Ana arıyı yine henüz göremedim. Arılar tabi bayağı bir hırçınlaştılar. İkinci yavrulu. Evet. Burada da pupalar var. Temizlenmiş bir çerçeve. Yine evet, ana arıyı hala göremedim ama pupalar var arkadaşlar. Arı polen de getiriyor. Şimdi yani bu durumda ana arı kaybı oluştuysa diğer zayıf kovanla birleştirmekten başka çare yok. Burası komple duvar çerçevesi olmuş arkadaşlar. Üç çerçeve yavrulu ve şimdi duvar çerçevesine başladık yine. Ki açık larvalar gördük, açık larvaları gördüğümüz halde herhangi bir ana arıyı göremedim. Yine bura duvar çerçevesi full. Herhangi bir besleme yapmayacağız. Yine buna stokları yerinde.
Evet arkadaşlar, bu da e, en son duvar çerçevesiydi. Burayı içeri doğru taşımış. Arka tarafı içeri doğru taşımış ya da yemiş. Yine bir eh, duvar çerçevesi. Evet. Bu da boş şurupluk, altı altını sökmüş götürmüş. Mumları çalmış buradan. Evet, e, stoğu azaltmaya başlamış. Stoğu azaltmaya başladığı için yani e, stoğu yemeye başlamış. Buna bir litre kadar şurup versek iyidir. Yaklaşık e, iki kilo kadar bal yemiş. Evet, zayıf kovanın son durumu bu. Kenara alacağım, yine bu çerçeveleri aktaracağım. Evet, kovanı yerine koydum ve yavaş yavaş aktarıyorum. Yine çerçeveyle saracağım. Kovanı aktardıktan sonra yine yüzde seksen beşlik formik asit vermiştik buna. Kekini yalamış, yutmuş. Burada az bir şurubu kalmış, o da önemli değil. Evet, formik asiti bitmiş. Bu eski kekten eser kalmamış. Yine bakıyoruz, beyazlatmış güzelce. Bu duvar çerçevesini yine alıp duvarını yapacağız. Şimdi yavaş yavaş aktarmaya başlıyorum. En son stok yaptırmıştık buna. Evet, duvar çerçevesi ballı ve polenli, arka taraftan balını sökmüş. Sökmeye başlamış. Şimdi ikinci çerçeveye bakalım, sağdan ne alemde. Beyazlatması güzel. Evet, bu da duvar çerçevesi. Arka taraf ne alemde? Arka taraf duvar çerçevesi. Bunu da koyduk. Evet, şimdi buraya bakalım yavaş yavaş. Burada ne var?
Evet, burada kapalı pupalar var, açık larvalar var. Ee, günlükler var. Ana arı yumurta atmış, kemeri zayıf. Kemeri zayıf arkadaşlar. Yine koyalım. Bakalım burada nesi var? Evet, burada açık ve kapalı pupalar var. Ee, yine arka tarafta da aynı. Devam. Bakalım burada ne var? Burada da full duvar çerçevesi verdiğimiz şurubu sulamış. Ee, bal ve polen var. Burada da ve bunu da bu şekilde koyuyorum. Herhangi bir duvarda duvara yavru atma durumu yok. Bu şurubun altına bakalım ne yapıyor. Evet. Burada bal koymaya başlamış. Bal taşımaya başlamış. Oraya. Şimdi evet. Straforunu straforunu koyayım. Güzelce straforu en köşeye koydum ve çuvalı duvar ile strafor arasına sıkıştırdım. Ve bu şekilde kapatmadan önce e, formik asit e, uygulamasını yapacağım ve yine beslemelerini vereceğim.